Diğer bu arada ceplerimizi ararken ben birisinin cebinden bu arada kart aldım.
İyi bir sen abi ya.
Bak kart cebimde.
Oha.
Çaktırma.
Bak şimdi polise bahçeye çıkalım desek orada da bıçak var, alır onu öldürürüz kaçarız.
Tamamdır, tamam. Oradaki bıçağı da alırız, onu bıçaklarız.
Hadi hadi gel ona söyleyelim.
Kaçırız sonra, bende de anahtar var.
Hadi gel. Gel gel. Zaten boş yere düşmüştük.
Silahları alırız, kaçırız.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Abi bir şey diyeceğiz.
İşleri mi?
Komiserim bizi bahçeye çıkartabilir misin? Canımız sıkıldı ya.
Ama karnımız çok aç. İlk önce bir yemek yiyebilir miyiz?
Evet.
Tamam yiyebilirsiniz. Gelin burada yiyin.
Oğlum aç aç hapishanede kaçırmaz.
Aa yemek yok.
Yemek kalmamış.
Yemekleri getirir misin bize içeride yemekleri getir.
Dur getireyim hemen. Alın tek başına idare edin.
Kanka bir tane kalmış, beraber yiyeceğiz.
Az kalmış sadece.
Beraber sen ye ben yemem. Gel.
Ben miyim?
Afiyet olsun. Tamam hadi git şimdi biz yemek yiyoruz. Lüp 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 lüp.
Evet.
Oğlum yemek nerede? Löp löp löp.
Bana da sal.
Ay, bugün yorucu geçecek ya.
Hadi gel çıkalım gel. Kanka yeter çok yedik gel.
Tamam bitti bitti. O pes gibi şey.
Bizi çıkartır mısın?
Komiserim çıkabilir miyiz şeye?
Çıkın çıkın. Ah içim geçmiş. Şurada oturup da uyuyayım ya.
Peki bana ver bıçağı.
Çal. Bıçağı al, bıçağı al. Bıçakla bıçakla bıçakla. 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 Lan bana silah.
Al silah koş koş.
Aç orayı.
Polis gelirse sık bak.
Tamam tamam.
Aa, hayır hayır.
Lan bizde anahtar var, kapıyı aç.
Dün. Dürü dün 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 dün.
Anahtar var bizde, kapıyı aç.
Dürü dün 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 dün. Dürü dün.
Ya ne diyorsun mal polis? Dıdıdındın ne? Al silahını al. Tamam.
Gel kapıyı aç, sende anahtar var. Kapıyı aç.
Açılmıyor. Ay açtım.
Koş. Kaç polis geliyor kaç. Kanka kaç. Kanka kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor.
Hani? Tamam gelmiyor. Lan orada.
Bak.
Sık.
Aa!
Tamam tamam.
Kanka bizim gidip düzgün silah almamız lazım. Koş.
Dur lan bacağım. Gel.
Gel gel gel. Gel bir an önce kaçalım gel.
Gel buraya. Aşağıdayım.
Neredesin oğlum ha?
Hadi gidelim. Gel de kendimize düzgün silah alak.
Kaçıyorum sonunda. Gel oğlum. Bankayı soyak mı? Senin cebinde bir şey var mı?
Peki kanka
Şunu cebine alsana.
ver kanka.
Al cebine al onu.
Aldım tamam gel.
Ben de bunu aldım cebime. Bankayı soyak bankayı.
Kanka banka nerede? Gelmeyeli unutmuşum şehre.
Dur.
Kaç yıldır cezaevinde yatıyoruz.
Ne lan? Oğlum bunlar bayağı pahalı ya. Benim 40 param var. 60'ım yok.
Benim de yok kanka, banka nerede? Bankayı sormamız lazım. Bankayı gördüm.
Banka orada. Koş. Koş soyak o bankayı.
Arkamıza iyi bakalım, polis gelmesin.
Hmm. Polis gelmiyor lan değil mi? O hapishaneden sonra intikam alır mıyız?
Allah o polis zaten salağa benziyor, gelemez. Çekil oradan.
El bombası var. Yok yok, el bombasıyla bir ilgisi yok ya oranın. Al. Olmadı bir şey.
Nasıl açacağız bankayı?
Bekle.
Boş ver gel, ben polise gidiyorum. Elimde de el bombası.
Tamam. Bekle.